Şu an saat akşam 9 ve Kiehl's'tan böyle bir kutu geldi. 3 saat içinde açmam gerekiyormuş ve açtığımda korkmamam gerekiyormuş. Ama ben açmadan korktum tabii ki. Burada kutu soğuk. Kutunun içinden kutu çıktı. Kartlarımız çıktı. Bir, kameranı hazırla zaten. İki, suyu al. Substance gibi yapmışlar. Aktive et yazıyor. Suyu kasenin üstüne dök. Galiba korkunçlu kısmı bu olacak. Bu su bayağı bir buzlu. O yüzden ben normal su dökeceğim. Bence ne olduğunu tahmin ediyoruz ama görelim. Bu fırlayacak gibi. Şu bayağı patlayacak gibi. Peki. Patladı bu arada gerçekten. Zaten patlaması gerekiyormuş. Biraz daha dökelim mi? Üstü delindi ve içinden Kiehl's Ultra Facial'ımız çıktı. Zarfı aç. Zarf da burada. Şunu bir açayım bir dakika ya. Ben normal Ultra Facial zannetmiştim. Bu Ultra Facial'ın da ultrasıymış. Number one bestseller nemlendiricimiz Kiehl's Ultra Facial Cream artık daha güçlü. 3 güne kadar kesintisiz nem desteği, yalnızca 1 saatte cilt bariyerini onarmaya yardımcı olan yeni formülü. Hafif dokusu sayesinde cilt tarafından kolayca emilir. Orada bu çatlayıp duruyor şu an orada. Acilen kullanacağım bunu.